Galatasaray, Uğurcan Çakır için Trabzonspor'a 27,5 milyon euro net bonservis bedeli, KDV dahil 33 milyon euro ödedi. Ayrıca iki kulüp arasındaki anlaşmada şartlara bağlı olarak 3 milyon euroluk bonus maddeleri bulunuyor. Doğal olarak Uğurcan'ın hemen Galatasaray 11'ine girmesi beklenebilir. Ancak durum bu kadar basit değil. 4 maçta bir gol yeri birinci kaleci arandığı dönemde Günay Güvenç'in gösterdiği performans birçok insana güven verdi. Günay şu ana kadar ligde çıktığı 4 maçta sadece bir gol yedi. Ayrıca takım arkadaşlarıyla arası çok iyi ve seviliyor. Kaleye direkt olarak Uğurcan'ın geçirilmesi, arkadaşları tarafından sorgulanabilir. Muslera sorun değildi, ayrıca Muslera varken Günay yedek kalmayı problem etmiyordu. Çünkü Uruguaylı efsanenin kulüp için büyük bir anlamı vardı. Bu kez Uğurcan'ın arkasında beklerse nasıl bir tavır takınacağı bilinmiyor. Uğurcan'ın yedek kaldığı durumda da farklı sorunlar yaşanabilir. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'u çok zor bir karar bekliyor.